Fenerbahçe Mourinho önderliğinde bu sezona yine büyük umutlarla başladı. Ancak her ne kadar sezona olumlu hava ile gidilse de yaşananlar neticesinde kulüpte ufak çaplı bir kaos hakim. Henüz ilk haftaları yaşamamıza rağmen Sarı lacivertlerde saha içi ve saha dışı birçok olay yaşanıyor. İşte bu içeriğimizde Fenerbahçe'nin Ali Koç öncesi ve sonrası yaşadığı sancılı sürece, futbol takımının nasıl dönüşüm yaşadığına ve sportif anlamda kulübün gerçekten başarılı olup olmadığına bakacağız. Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. doksanların sonuna kadar ligin en çok şampiyonluk yaşamış takımı olan Fenerbahçe'nin milenyuma doğru düşüşe geçtiği gözler önündeydi. İşte bu yüzden de kulüpte bir değişim şarttı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapılan seçimde kulübün yönetim organında kısa bir süre görev yapmış olan Aziz Yıldırım'ın da tek oyla başkan seçilmesiyle birlikte Fenerbahçe'nin kaderi tamamen değişmiş oldu. Bir iş insanı olan Aziz Yıldırım kulübü hem sportif hem de yönetimsel anlamda zirveye taşımak istiyordu. O dönem ligde bariz bir şekilde Galatasaray hakimiyeti vardı ve bu durumun kendileri adına değiştirilmesi için çok fazla çalışma yapılması gerektiğini biliyordu. Zaten öyle de oldu. Başkan Aziz Yıldırım ilk iki yıl saha içerisinde istikrarı sağlayamasa da saha dışında oldukça önemli işleri imza atarak tesisleşmeye büyük önem verdi. Önce Şükrü Saracoğlu Stadyumu parça parça yıkılarak yeniden yapılmaya başlandı. Yeni Fenerbahçe Stadı tamamlandığında Türkiye'nin ilk modern stadyumu oldu. Ardından Samandıra tesisleri açıldı ve buna ek olarak Fikirtepe'de altyapı ağırlıklı bir tesis kulübe kazandırıldı. Kamp giderlerini azaltmak ve yine bu durumdan gelir elde etmek için Topuk Yaylası tesislerinin yapımına başlandı. Ancak Aziz Yıldırım'ın icraatları sadece bunlarla sınırlı değildi. iki bin yılında Fenerium'u kurarak kulübe öz kaynak kazandırılması amaçlandı. Tüm bu hamleler de kulübün finansal durumunu yukarıya taşıdı ve iyi ekonomik durum sayesinde yapılan transferler şampiyonluk getirdi. iki bin iki bin bir yılında yaşanan şampiyonluk Aziz Yıldırım başkanlığında görülen ilk zaferdi. İki senelik aranın ardından yeniden yapılanan Fenerbahçe bu sefer hem iki bin üç iki bin dört hem de iki bin dört iki bin beş sezonunda mutlu sona ulaştı. Bu dönemde Alex'in takıma katıldığını unutmayalım. Fenerbahçe'de iki şampiyonluk yaşayan Daum'un iki bin altı yılında dramatik bir şekilde şampiyonluğu kaybetmesinin ardından teknik adamlık koltuğuna Zico getirildi. Brezilyalı teknik adamla ilk senede şampiyon olan Fenerbahçe yüzüncü yılında şampiyon olmayı başarmıştı. Hatta o dönem iyi finansal koşullar sayesinde Fenerbahçe'nin farkı açtığı bile söylenmişti. Çünkü takım o yıllarda rakiplerinden hem finansal hem de sportif olarak oldukça üstündü. dört yılda üç şampiyonluk yaşamıştı. Bu olumlu gelişmelerden bir yıl sonra iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda takım Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynadı. Yine iki bin sekiz yılında Forbes dergisi, Aziz Yıldırım önderliğindeki Fenerbahçe'nin dünyanın en değerli otuz kulübünden biri olduğunu Aziz Yıldırım'ın mucizesi olarak manşetlerine taşıdı.
Ancak aynı yıldan sonra kulüpte bir düşüş başlayacaktı. Zico'nun vedasının ardından Aragonés, Daum gibi teknik adamlar başarı getirmezken üç yıl aranın ardından gelen Süper Lig zaferi yine efsaneleri olan Aykut Kocaman'la birlikte gerçekleşecekti. Ama iki bin on iki bin on bir sezonunda gelen o şampiyonluk takım için ciddi bir dönüm noktası olacaktı. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım üç Temmuz iki bin on bir günü şike yapmak, birçok maça şike bulaştırmak iddiasıyla gözaltına alındı. Hem Türkiye Futbol Federasyonu hem de UEFA aynı konu hakkında defalarca ayrı fikirlere düştü. Fenerbahçe Avrupa Kupalarından men edildi. Bu kararlar haricinde gerçek olan şuydu ki Başkan Aziz Yıldırım üç yüz altmış dört gün boyunca hapisteydi. Dava devam ederken iki bin on üç iki bin on dört sezonunda UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynayarak tarihi bir başarıyı imza atmıştı. O başarıdan da yalnızca bir yıl sonra iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Ersun Yanal önderliğinde günümüze kadar olan son şampiyonluğunu kazandı Fenerbahçe. Bir yıl sonra ise kulüpte sarsıcı bir olay daha yaşandı. dört Nisan iki bin on beş günü Trabzon'da takım otobüsüne silahlı saldırı yapıldı. Bu saldırıyı Fenerbahçe, üç Temmuz'dan beri Fenerbahçe'ye yapılan kumpasın şiddetin zirvesi olarak nitelendirdi. Dönüyoruz yönetim kısmına. Taraftarlar Aziz Yıldırım'ın hapisten çıktıktan sonra saçma kararlar verdiğini düşünmeye başlamıştı. Ki iki bin on beş yılı sonrasında İsmail Kartal, Vitor Pereira, Dick Advocaat ve Aykut Kocaman'la harcanan birçok bonservis bedeline rağmen şampiyonluk ve başarı gelmeyince de taraftarlar iyice küplere bindi ve artık bir değişim istemeye başladılar. Ancak olası bir değişim için en yakın tarih iki bin on sekiz yılıydı. Çünkü o yıl seçimli bir kongre yapılacaktı. Aslında iki bin on sekiz yılında yapılacak başkanlık seçimi öncesinde Fenerbahçeli taraftarlarda büyük bir heyecan söz konusuydu. Çünkü Aziz Yıldırım'ın karşısında daha genç olan Ali Koç aday olacaktı. Ve bu genç isim belki de Fenerbahçe'yi yeniden zirveye çıkarma konusunda daha akılcı davranabilirdi. Ali Koç'a karşı tabii ki de yirmi yıllık başkan Aziz Yıldırım doğal adaydı. Ancak Aziz Yıldırım Ali Koç'un adaylığını tabiri caizse ihanet olarak yorumlamıştı. Çünkü Aziz Yıldırım Ali Koç için bırakacağım gün aday olacak, bana söz verdi demişti geçmişte. Seçim öncesinde her iki adayın da sportif vaatleri dışında en büyük vaatleri maddi olaraktı. Ki ciddi gerginlik içeren konuşmalar yapıldı seçim öncesinde. Hararetli geçen ve birçok tartışmanın yaşadığı seçim kongresinde ise Ali Koç yüzde yetmiş yedi oy alırken mevcut başkan Aziz Yıldırım sadece yüzde yirmi iki oy alarak bozguna uğradı. Yeni başkan herkesin büyük bir hevesle istediği Ali Koç'tu. Tüm değişim onunla birlikte yaşanacaktı. Onun en büyük seçim vaatleri futbol kulübünü hem şampiyon yapıp hem de Avrupa'nın zirvesine çıkartmaktı. Teknik direktör konusunda zirve isimlerle çalışılacak. Transferde gelecek vaat eden oyuncular tercih edilecek. Maddi konularda şeffaf olunacak. Altyapıda dünyaca ünlü scout ekipleri çalışacak. Pilot kulüp hamlesi yapılıp Fenerbahçe'nin modern bir kulüp olması için tüm çalışmalar yapılacaktı yani.
İşe sportif direktörden başladı Koç. Damien Comolli kulübün sportif direktörlüğüne getirildi. Ardından Hollandalı teknik adam Philip Cocu ile sözleşme imzalandı. Kulübe birçok genç oyuncu eklenerek dönüşüm yaşatıldı. Yeni transferler ve Cocu ile birlikte sezon başında oynanan oyun taraftarlarca büyük heyecan uyandırdı. Ancak sezon başladığında Hollandalı teknik adamla on haftada iki galibiyet, üç beraberlik ve beş mağlubiyet alınınca yollar ayrıldı. Onun yardımcısı Erwin Koeman bir süre takımı yönetse de daha sonra taraftarların isteği doğrultusunda Ersun Yanal takımın başına getirildi. Ali Koç'un ilk sezonu bir süre düşme potasında olunsa da altıncı sırada tamamlandı. Yönetim açısından şeffaf olacağını söyleyen Ali Koç başkanlığının ikinci yılında ise maddi sıkıntıların baş gösterdiği söylenerek Fenerol kampanyası başlatıldı. Fenerol kampanyasından yüz elli milyon T L gelir elde edildi. Aynı sezon kadroda yeniden kapsamlı değişiklikler yapılsa da yine o sezon başarısız bir şekilde yedinci sırada tamamlandı. Yani Ali Koç dönemi hiç de iyi başlamamıştı. İki sezonda sadece altıncılık ve yedincilik dereceleri alınmıştı. Her ne kadar başlangıç hiçbir taraftarı tatmin etmese de beklenti hala daha devam ediyordu. Erol Bulut'la yeni sezona girecek olan Fenerbahçe yine ve yeniden yapılanıyordu. Üçüncü sezonda üçüncü yapılanma. O yıl devre arasında dünyaca ünlü Mesut Özil kadroya katıldı. Mesut Özil transferinin ardından maliyet konusunda birçok eleştiri gelse de Ali Koç sponsorların maaş işini hallettiğini söylemişti. Süper Lig'de o sezon birçok iniş çıkış yakalayan Sarı Lacivertliler iki teknik adam değiştirmesine rağmen sezon sonunda Emre Belözoğlu ile birlikte şampiyonluğu son haftalarda kaybetti. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu ise bir önceki sezon şampiyonluğa çok yaklaşmış olan Ali Koç'a eleştirilerin tavan yaptığı başka bir yıldı. Çünkü o sezon öncesinde ilk döneminde defansif futbol oynatıyor diye defalarca eleştirilen ve takımdan gönderilen Vitor Pereira, yarım kalan hikaye adı altında takımın başına yeniden geçti. Diğer sezonların aksine daha ileriye dönük yatırımların yapıldığı o yıl kulüp ligi ikinci sırada tamamladı. Ancak yine istikrarsızlık devam ediyordu. Portekizli teknik adam sezonu tamamlamadan kovulmuş ve İsmail Kartal'la sezon tamamlanmıştı. Sezon sonunda taraftarların bir kısmı İsmail Kartal'la devam edilmeli dese de Ali Koç'un vizyon olarak adlandırdığı Jorge Jesus teknik direktörlük koltuğuna getirildi. Portekizli teknik adamın takıma katılmasının hemen ardından Kim Min-jae Napoli'nin yolunu tutarken iddialara göre Jesus'un temposuz olarak belirlediği tüm futbolcular kulüpten gönderildi. Bu dönem aynı zamanda Jesus'un transfer ettirdiği birçok Brezilyalı ve Portekizli futbolcu da olmuştu. Hatta bu transferler birçok taraftara acaba sadece Portekizce konuşabilenler mi takıma katılacak sorusunu sordurtmuştu. Ancak Fenerbahçe Portekizli teknik adam önderliğinde lige fırtına gibi başladı. on bir maçta atılan otuz dört gol kulübün en gollü sezon açılışını yapmasını sağladı. Hatta on dört hafta boyunca liderlik kimseye verilmedi. Ancak on beşinci hafta Galatasaray'a Kadıköy'de üç sıfır mağlup olunması bu olumlu rüzgarı tamamen tersine çevirdi ve puan kayıpları başladı.
Jorge Jesus önderliğinde o sezon Avrupa'da son on altı turuna kalınsa da Süper Lig ezeli rakiplerinin gerisinde ikinci sırada tamamlandı. Sezon sonunda Jesus'un takımda kalıp kalmayacağı ile ilgili birçok spekülasyon yapılmıştı. Ancak iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu öncesinde hiçbir zaman Fenerbahçe'ye hayır demeyen İsmail Kartal takımın başına getirildi. Cengiz Ünder, Szymański, Fred, Becao, Djiku gibi önemli isimler kadroya eklendi. Kulüp sezona fırtına gibi başlamış ve üst üste galibiyet rekoru kırmıştı. İsmail Kartal önderliğinde Fenerbahçe geçtiğimiz sezonu Süper Lig'de doksan dokuz puanla alınan ikincilikle tamamlarken Konferans Ligi'nde çeyrek final oynama başarısıyla tamamladı. Ancak sezon anlattığımız kadar sakin geçti mi? Tabii ki de hayır. Mesela Trabzonspor'la oynadıkları maçta kötü bir olay yaşandı. Bir de Ali Koç'un kararıyla Süper Kupa'ya çıkmama mevzusu vardı. Galatasaray karşısında Süper Kupa'da U on dokuz takımıyla mücadele eden Fenerbahçe birinci dakikadan sonra sahadan çekildi. Belki de bu karar Ali Koç'un en şiddetli eleştiri aldığı kararların en başındaydı. Geliyoruz bu sezona. Sezon başında başkanlık telaşı vardı kulüpte. Aziz Yıldırım yıllar sonra başkanlığa adaylığını koyarken Ali Koç da benim olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar, başkanlığı bırakacağım demesine rağmen kulüp başkanlığına yeniden talip olmuştu. Her iki isim de birçok vaat verdi. Ali Koç artık tecrübeliyim derken Aziz Yıldırım Ali Koç'a adeta futbolu bilmiyorsun demişti. Her iki adayın da ortak fikirde olduğu tek isim teknik adam Jose Mourinho'ydu. iki bin on sekizdeki seçimin aksine bu sefer Aziz Yıldırım'a da büyük destek vardı. Ki yapılan seçimi Ali Koç kazansa da bu sefer fark öyle aman aman olmadı. yüzde altmış bir Ali Koç, yüzde otuz dokuz Aziz Yıldırım. Ali Koç'un başkanlığı kazanmasının ardından bu sene öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözü vermemize gerek kalmayacak sözleri ise yeni sezondan beklentileri arşa çıkardı. Ki bunun üzerine de bombalar patladı zaten. Beklenildiği gibi Jose Mourinho ile sözleşme imzalandı. Transfer döneminde elli milyon euroya yakın para harcanırken Yusuf En-Nesyri on dokuz buçuk milyon euroya transfer edilerek Süper Lig rekoru kırıldı. Saha içerisinde ise Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Lugano rahat geçilse de üçüncü turda Lille elenerek büyük şok yaşandı. Süper Lig'e de galibiyetle başlayan Fenerbahçe ikinci hafta son dakika yediği golle Göztepe karşısında beraberlik alınca da haliyle Ali Koç'a eleştiriler erkenden başladı. Üstelik bu eleştiriler sadece saha içiyle ilgili değildi. Geçmiş dönemde aldığı kararlarla, anlık aldığı kararlarla ile ilgili. Fenerbahçeli taraftarların birçok kısmı sezon öncesi artık şunu soruyor. Ali Koç ne yapmaya çalışıyor? Acaba Mourinho eskisi gibi değil mi? Fenerbahçe yine mi başarısız olacak? Ali Koç döneminde Fenerbahçe'nin bir evrim geçirdiği gerçek. Ancak bu olumlu yönde mi, olumsuz yönde mi birçok düşünce var. Zaten taraftarlar bile bu konuda ayrım yaşamış durumdalar. Bu sezonu saymadığımız bir senaryoda Fenerbahçe Ali Koç'un başkanlık yaptığı altı sezonda sadece Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanabildi. Harcanan onlarca euro da cabası. Ali Koç'un başkan olduğu sezonlarda Galatasaray üç defa şampiyon olmuşken Beşiktaş, Trabzonspor ve Başakşehir birer kere şampiyon oldu. Aynı zamanda Ali Koç döneminde kulüpte bir mücadele kaybı da var. Özellikle geçtiğimiz seneye kadar derbi maçlarında bariz gerilediği görülüyordu Fenerbahçe'nin. Trabzonspor ve Galatasaray'a karşı olan uzun yıllar süregelen kendi sahasında yenilmeme rekorları tarih olmuştu Fenerbahçe'nin.
Yine onun döneminde bu sezon dahil gerçekleşen yedi sezonda yüz civarı oyuncu transferi yapılırken birçoğunda transferler bekleneni veremedi. yüzü aşkın oyuncuya verilen toplam bonservis bedeli iki yüz otuz bir milyon euro civarı. Slimani, Frey, Samatta, Ademi, Arao, Rossi ve akla gelebilecek birçok yetersiz oyuncu aşırı eleştiri almıştı. Bu sezonda yaptığı transferlerle hala da taraftarların gönlünü alabilmiş değil. Çünkü As Başkan Acun Ilıcalı ile birlikte sene başı büyük vaatler verilmesine rağmen Sarı lacivertli taraftarlar hala daha beklentinin karşılanamadığını düşünüyor. Bir de teknik adam konusundaki istikrarsızlık unutulmamalı. Mesela Aziz Yıldırım dönemindeki Fenerbahçe yirmi senede on yedi teknik adamla çalışırken Ali Koç döneminde yedi senede on üç teknik adamla çalışıldı. Ancak tüm bunlar haricinde ilerlemenin en büyüğü oyuncu satışları konusunda oldu diyebiliriz. yedi senede satışı yapılan oyunculardan toplamda yüz altmış milyon euroyu aşkın gelir elde edildi. Ali Koç'un saha dışında da ne kadar aktif olduğunu biliyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı olan tavrı, beşinci yıldız için çalışması, ligden çekiliriz tehditleri, hakemlere karşı olan duruşu gibi birçok olay yaşadık. Bu konularda Fenerbahçe taraftarların bir kısmı onu desteklerken diğer bir kısmı ise desteklemiyor. Tam bir birleşme sağlanabilmiş değil. Kimi taraftarlar Ali Koç'un taraftarları farklı gündem maddeleriyle uyuttuğunu söylerken, kimileri de Ali Koç'un iyi niyetinden kesinlikle şüphe olmadığını ve bu yüzden takımda uzun yıllar kalması gerektiğini savunuyor. İşin başarı kısmına geldiğimizde ise geçen onca sezon ve harcanan iki yüz milyon euro aşkın paraya karşı elde edilen sadece bir Ziraat Türkiye Kupası. Ali Koç'un söylediğine göre takım özellikle şampiyon yapılmak istenmiyor ve Fenerbahçe'ye karşı bir yapı var. Onlara göre saha dışı yerine artık saha içiyle ilgilenmeli Ali Koç. Teknik adam ve futbolcu istikrarsızlığı, yönetimsel anlamda yapılan hatalar, bazı açıklamaları ve saha dışıyla çok fazla ilgilenmesi, Ali Koç'un eleştirilmesinin bazı nedenleri. Bu sezon Başkan Ali Koç'un son şansı olabilir. Peki sizce bu kadar kaotik olaylar içerisinde olan Fenerbahçe sonunda bu yıl şampiyon olabilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.